Adanalı karikatürist Necati Derya'nın bir devam sergisi olan Çizgilerle Adana adlı sergi açıldı. Sergide çizgi roman ve gravür tekniğiyle Adana'nın anlatıldığı 50 eser yer alıyor.
İlk Çizgilerle Adana adlı sergisini 2018 yılında açmıştı karikatürist Necati Derya. Devam niteliğindeki bu sergi için koronavirüs salgını nedeniyle 3 yıl beklemek zorunda kaldı sanatçı.
Şu an 50 eserle sergiyi açtım. Bunlar Adana'mızın 1800'lü 1900'lü yıllarından özenle yüzlerce fotoğrafların içinden seçtiğim fotoğraflardan çizgiye dökerek hazırladım. Zannediyorum insanlar da beğeniyordur.
Adana'yı çok seven, bunu sanatına da yansıtan Derya'nın bir sonraki projesi de hazır. Hayali tüm illerimizi çizgilerle anlatmak.
82 vilayette ömrüm yeterse oraların resimlerini çizip gidip oralarda sergi açmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bundan sonraki yapacağım sergi Eskişehir olacak. Arkasına Ankara olacak. Böyle devam edecek yani bu iş.
Çini mürekkebi, fırça, rapido kalem ve tarama ucu kullanarak çizgi roman ve gravür tekniğini harmanlayarak çizilen 50 eserin yer aldığı serginin açılışı 75. Yıl Sanat Galerisi'nde yapıldı. Serginin açılışını 23. dönem CHP Adana Milletvekili Hulusi Güvel yaptı.
Adana kültür ve sanat kenti, sanat şehri. Çok değerli sanatçı arkadaşlarımız var. Necati Derya da bunlardan biri. Adana'mıza kadar İstanbul'dan gelip bu sergiyi Adanalı hemşerilerimize sunduğu için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Sergi Adanalılarca da büyük ilgi gördü. Ressam Kudret Sönmez de Necati Derya'nın Adana'yı tüm detaylarıyla resmettiğini belirtirken, yazar Sedat Memili ise sergiye gitmeden önce sanat tarihi çalıştığını belirtti.
Adana'yı tüm detaylarıyla resimledi ve siyah beyaz olarak resimledi ama. Yorumladı, detaylara girdi. Çok güzel, çok hoş çalışmalar koydu ortaya.
Sayın Necati Derya'yı çizgilerinden tanıyorum. İnanın bu sergiye gelebilmek için 2 gündür sanat tarihi çalışıyorum. 2 gündür sanat tarihi, çizgi nedir, çizginin anlamı nedir? Yani mesela diyelim ki o mağaralarda yazılmış iki çizgiyle insanlık tarihinin nasıl olağanüstü bir belgeye sahip olduğunu ve çizgilerin gücü.